Fatih hocamız Türkiye'nin gelmiş geçmiş en değerli hocalarımızdan bir tanesi. Ee, benimle birlikte çalıştığım, tanış, tanıdığım ve çok değer verdiğim, çok da sevdiğim bir hocam. E, tabii gönül isterdi yine karşı karşıya gelmek ama e, Galatasaray'ın aldığı bir kararla bir ayrılış oldu. Bundan sonra da Fatih hocama e, kariyerinde başarılar diliyorum. İkinci soruya gelince de az evvel de söylettiğim, söylediğim gibi e, son dönemde maalesef çok sıkıntılar yaşadık. Ee, özellikle çok eksiklerimiz vardı. Zaman zaman sırf on üç kişiyle antrenman yapıyorduk. Çok sıkıntılı bir süreçten geçtik. Ee, bugün e, oynayanlardan Onur mesela yaklaşık kırk beş gün aradan sonra bugün ilk defa on bire çıktı. Mehdi yaklaşık iki aydır bizimle beraber değildi. Ee, bazı sakat oyuncularımız vardı. Ee, Afrika Kupası'na giden işte normalde birinci kalecimiz Münir gibi, e, ondan sonra Eyüp El Kabi gibi, e, Adama Traore gibi çok ciddi eksiklerimiz var. Ama e, biz kenetlendik. Az evvel de söylediğim gibi bazı maçları evet e, maçta alırsınız ama ben, ben bu maçımız bu maçı e, hafta içi zaten e, oyuncularımın antrenmandaki istek arzularıyla ve e, çalışma e, temposuyla zaten hissettim. Çünkü çok isteyen bir grup vardı. Tabii bu normalde sahada e, oynayan oyuncular evet e, belki tepki hakem kararına veya rakip oyuncuya bir anlık bir tepki gösterebilir ama bunun kulübenin de dahil olması bir takım olduğumuzun göstergesi. Eğer bunu başardıysak bu bizim için çok önemli. Çünkü evet e, bir on bir sahaya sürüyoruz ama biz yirmi dört yirmi beş kişilik bir kadroyuz. Oynamayan arkadaşlarımız da aynı heyecanı, aynı tepkiyi vermesi kulübeden bizim için tabii ki çok önemli.